Dostlar merhaba. Bugün yine dedenin yanına gidiyorum. Dede su istedi. Bir de kıyafetleri vardı yıkanacak. Onları yıkadık. Hem dedim bir kandillik yapalım. Kandilini kutlayalım dedeni. Hem görelim, bayağıdır görmedik. 10 gündür görmüyorum. Bakalım ne yapıyor, ne ediyor, iyi mi, sağlığı? İyiyim diyor ama bazen sesinden anlıyorsun hasta olduğunu arkadaşlar. İnşallah iyidir bakalım, gidip görelim. Ben dedeye bir şey soracağım. Geçen ben bir ormanın içinde şöyle 5-6 tane birikmiş taş gördüm de büyük. Ama taşlar düzgün çimlendirilmişti. Hemen sorayım. Hem belki oraya gideriz ileride. Bu yasaklar, pandemi biterse eğer. Malum pandemi var. Bir de yasaklar var. Bir yere gidemiyoruz arkadaşlar. Herkes gibi biz de evdeyiz. İnşallah şu illet biter de insanlar rahatlar. Dedenin malikanede zaten burada geldik şimdi işte. Ha, suyunu indirelim aşağı bakayım. Arabadan maske alayım.
Dede! Dede! Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın? Nasılsın?
O ne ya? O üstteki ne?
Kandil simidi.
Ha. Bir dakika onları taşıyayım ben ya.
E taşıma. Sen şunu al. Buraya kenara koyarız onları. Alacağız ben içersin işte. Koy buraya dursun abi.
Şey, oraya koy, biraz soğuk olur, soğuk.
Yaz geldi ya.
Onların çamaşırı değil mi?
Onu işte çamaşırlar yıkamış.
O şeyi bak onu sen oraya git ben ona sana vereyim, oraya koyalım.
Oturalım 5 dakikaya.
Tamam mı ya? Bunları da içeri alayım, içeri. Sen şunu al.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Şükürler olsun ya.
Sağlığın saatin yerinde mi?
Ya tıraş oldum, tıraş.
Oo, saatler olsun dede.
Aşağıları bir aydır olmuyordu.
İyi iyi iyi.
Oldu, kestim.
Az kaldı ya. Ayın 17'sinde bitiyor bakalım inşallah. Serbest kalırız dışarıda.
Ayın 13'ünde bayram.
Onun için bayram. Şimdiden bayram mübarek olsun dede. Bayramda görüşemeyiz belki.
Niye?
Ben memlekete gidebilirim ya.
İlk ayet bugün bu gece iniyor.
Evet doğru.
İkra bismike Rabbil amel. Diyor ki ben sizin Rabbinizim diyor yani. Sizi ben yarattım diyor Rabbim.
Aynen. Aynen öyle.
İşte o ayetin ancak orasını şey yapayım. Kur'an'ı okuyacağım. Mesaj göndereceğim ama birkaç kişiye şey yaptık. Onlar da çalışıyormuş, yapamadılar yani. Bana İngilizce gönderdi.
Başlar ya.
Senin diyor, senin telefon diyor öyle değilse ben ne yapayım diyor. Sen bana göndersen senin telefon değişik mi gelecek? Mesaj göndersen.
Senin telefon iyi değil. Yani benim telefon, senin telefona mesaj gönder ama sen onu okuyamazsın.
Evet doğru. O da demek ki <laughs> o da İngilizce gibi göndermiş yani.
Okuyamazsın.
Yazıyı yani yazı İngilizce yazmış yani.
Hani formatları değişik olduğu için senin telefon artık tedavülde yok dedi, senin telefon eski.
Ya tamam da gerek yok. Bende 3 tane telefon var ya.
İşte üçünden bir tane olmaz ama onların. Ha, yani bize göre olmaz, sana göre olur da.
Ya ben onu kullanamam. Ben bunu kullanamam ya.
İşte kullanırsın aslında, daha basit de. Alışık değilsin. Ben geçen bir tepeye çıkmıştım dede. Cidden. Ormanın içinde bu.
Nerede, nereye gittin? Nereye?
Ya şurada bu bizim o taş kaya var ya, kaya. Kaya var ya. Kıracağız yani.
Evet.
Ona yakın. Ona 1 kilometre falan vardı.
Yani ormanın onun sağına mı gittin? Soluna mı gittin?
Ona gelmeden biraz daha beride.
Ben de yani o taş ocağından
Ha, biraz daha taş ocağının arka tarafında işte.
taş ocağının alt tarafında.
Şimdi bir mıcır ocağı var, bir taş ocağı var. Mıcır ocağı var ya orada, mıcır ocağı biliyor musun?
Taş ocağı mı karışık da?
Karışık değil. O büyük gördüğün yer taş ocağı. Bir de mıcır ocağı var arka tarafında, ön tarafında onun. Mıcır ocağının üstünde hemen.
Allah Allah.
He.
Mıcır ocağı nerede ya orada? Taş ocağı, şey, mıcır ocağı iki karışık da.
Onu değil. Orada iki tane büyük tesis var. Sen beni fark edememişsin.
Allah Allah.
Evet.
Ya bizim kafamıza taş düştü ya.
Dedi mıcır ocağı üst taraftan gözükmüyor. Alt taraftan gözüküyor da. Orada mıcır ocağı var bir de. Kamyonlara mıcır yapıyorlar orada.
Tamam hem mıcır yapıyorlar hem taş yapıyorlar usta.
Değil. O büyük gördüğün yer oradan kaya alıyorlar dedi. Büyük kayalar alıyorlar.
O
Onlar alıyor mıcır ocağına götürüyorlar bir de. Bir de mıcır ocağı var orada.
mıcır ocağı neredeymiş orada ya?
Ona yakın, ona da 1 kilometre falan vardır ya. Yani bu ormanın içinde kalıyor. Ormanın içinde dedi bizim arabanın yarısı kadar taşlar var. Ama böyle yuvarlak olmuş taşlar. Ama tabii yıkılmış da sağda sola ama eski herhalde onun eskiden böyle dikti.
Yani o taşlarına yakın mı o? Taş mıcıra yakın mı?
Taş Mıcır Ocağı'na da bir kilometre vardır.
Yani onlar yapmasın bunu.
Yok. Ormanın içinde de. Ağaçların içinde.
Ya o şey var ya hani karşıda bir şantiye var ya şantiye.
Hı.
Ona yakın mı mıcır ocağı?
Karşı şantiye derken? Ha, onun üst tarafında. Onun üst tarafında. Ya ben sana gidince gösteririm şimdi. Senin kafan karışmasın orada.
Allah Allah. Ben orada sana çeşme gösterdim mi çeşme?
Yok.
Pınar var orada. Kaynak değil de pınar yani. Yala yala var.
Ben görmedim. Eski mi?
Yani anlattın. Yok canım yeni işte ya. Beton beton.
Benim dediğim yerde pınar mınar yok. Ev hiçbir şey yok ki orada. Bir orman var.
Şimdi o senin onlar oraya halak etmiş, mahvetmiş, gitmiş. Orada bir şey aradık tamam mı? Yani birilerinin girdiği yeri aradık oralarda. Doğru mu yanlış mı artık? Aradık ama bulamadık yani. Böyle giriş yok.
Dedim de dede. Böyle büyük büyük taşlar var ama tahmin o eskiden böyle yuvarlaktı o. Tabii dağıtmışlar, sağdan sola indirmişler hep.
Yani ay değil belki de. Yani ay.
Belki de yani. Oraya gideceğiz, bakacağız, sen de merak ettim ben orayı. Sen onu bir yorum yap.
Taşlar oranın taşı, beyaz taş. Ha?
Navran taşı. Ama şekillendirilmiş. Kare var. Üçgen gibi var bir tane.
Allah Allah. Dur, ben sana şu falan getireyim abi.
Ya bırak parayı dede ya.
Ya getireyim.
Bırak bırak, para istemiyorum.
Ya getireyim, getireyim. İyilik yap vereyim.
Bırak bırak bırak. Bırak, boş ver.
Haydi boş ver sen, boş ver. Yani yapacağım tek şey o şeyleri alacağım, içinde alacağım. O gazosun sapını şey yaptım, kırdım ben onu da. Ona bir sap ayarlamam gerekli. Bunu yaptırdık işte bakkala. 45 lira para verdim.
Bakayım.
Ama iyi iyi. Bunun sapını kırmıştım ya orada. Bunun sapını çıkarttım.
Hmm. Bir de bu esaslı bir şey olmuş ya.
Ne?
Esaslı bir şey olmuş.
İyi mi yani? İyi mi?
İyi iyi. Ağır biraz ama.
Ya ağır olacak, ağır olmazsa olmaz. Bak bunu aldım. Kaç para aldım biliyor musun?
Kaç?
<coughs> 84 liraya aldım.
70 lira, 75 lira bu. Bu da 17 lira dedi.
Sapına mı?
He he. Yavşak adam terbiyesiz sakal var diyor yani. Gel ya. Bu ne yapacak? Bu ne yapar biliyor musun?
O bayağı kırar.
Bu daha şey olsa bir şey olursa ama
İyi iyi.
sap yapamadık, sap. Sap belki patlar gider. 2 kilo. Sen oraya nereden gördüğünde şey yapıyorsun, yarık var diyorsun. Karşıya geçtin mi sen sudan? Karşıya geçtin mi? Yok.
Nerede yarık var diyorum dede.
Yani senin düştüğün yer var ya, düştüğün yer.
Ha tamam. Ben oraya yukarıdan dürbünle baktım. Dürbünle. Ben bir tane dürbünlü kamera var dedi. Ta yana kadar getiriyor seni. Onunla baktım. Uzaktan bakılınca o güzel bir şekile benziyor ama yakına gidip bakmak lazım.
Yok abi, öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey şöyle ben görmedim. Bilmiyorum ama şimdi o
Ama orada böyle kanallar da var dedi. Ben daha önce kanalları görmüştüm orada.
çakal orada şeyden bahsediyor. Ormanın içinde. 5 basamaktan bahsediyor.
Dede orada miyiz böyle patika gibi?
Tabii ben oradan indim. Kaç sefer indim.
Biz aslında orada insek daha rahat olur. Biz orada inelim.
Dehra olacak şeyi bekliyoruz. Ya, bu sular bir şey yapsın. Sular bir azalsın. Hortum alacağım bir tane hortum. 15 metre iki tane hortum alacağım. Bak şu adam, bu adam da telefonunu
Diyorum ki senin şüphelendiğin yere oradan giriş var. Dedim benim dediğim yerde.
oradan oraya giriş orada ya. Girişi gördüm ya ben.
Dur hemen şimdi orayı göstereceğim. Bir dakika.
Girişi gördüm, girişi gördüm. Arada.
İşte diyorum bak orada o giriş çok güzel. Bir de oranın orada böyle şekiller vardı. Hatırlıyorum ben dedi orayı.
Ben seninle gittik oraya ya. Karşısına geçtik, karşısına baktım.
Oraya gideceğiz bakacağız.
Orada senin düştüğün yerden oraya ineceksin, karşıdan geçemezsen bakacaksın.
Topalayı da oraya bakıyor biliyor musun? Topalayı da aslında
Tubalay nerede orada ya?
orada ayı var ya, ayı var yani.
Nerede ayı var?
Aşağıdaki derenkede ayı yok mu?
Ya ayı nerede, o nerede ya?
Yakın birbirine en fazla 50 metre.
Ya baba gözünü seveyim, yapma bunu ya.
Dede en fazla 50 metre diyorum sana.
Olur mu ya 100 metreden fazla ya?
Yok 100 metre yok.
Ben biliyorum abi, orayı iyi biliyorum ya.
Ya dede ben de iyi biliyorum dede. En fazla 50 metre diyorum sana.
Orayı bilmiyorsun. Hayır hayır. Çünkü bak o çakal çok anasının amı da çakal. O ne diyor biliyor musun? Orada diyor bir ada var diyor, ada.
Ada var. Adayı gördün mü sen?
Nerede de var orada?
Orada ada var.
Yukarıda. Şelalenin üst tarafında.
Nerede?
Şelalenin üst tarafında.
He, şelalenin üst tarafı.
Evet doğru var.
Yani buradan geçersin, bu yandan geçersin. O yandan öyle, bu yan önü de biliyorsun bayağı yüksek.
Evet geçersin.
Ada, orada ada var diyor.
Ben oraya gireceğim bir gün. Yaz olsun da.
Nereye gideceksin?
O suyun altına bakacağım orada da giriş var mı diye.
Ya şey bak oraya ya.
Gözlükle.
Bu ne ya?
Ben gireceğim gözlükle bakacağım oralara ya. Suyun içine gireceğim ya.
Şimdi sen bir şey araştırması yap. Lamba lamba.
Var lamba alırım.
Kaç para lambalar?
Ya boş ver parasını ben alırım lambayı. Suyun altında çalışan lamba değil mi?
He he.
Alırım alırım.
Kaç para onlar, kaç para?
Ya 50 lira 100 lira 500 lira bilmiyorum alırız işte.
Yok ya 50 kağıt olur mu ya? Bir 500 kağıt aşağı değil.
Alırım alırım ben sana rahat.
Nerede satılıyor onlar?
Ya yurt dışında bir site var AliExpress diye. Oradan alır, oradan da uyguna geliyor. Oradan alırız.
Ona söyleyeceğim bakayım. Nereden aldın bunu diyeceğim.
O da oradan almıştı. Ben hallederim onu.
Ama
Yazın o suyun içine gireceğiz.
nereye?
Suyun içine giriyor. Orada su var ya.
Hangi suya?
Şelalenin aktığı yer var ya. Oralarda gireceğiz bakacağız. O suyun altına bakacağız.
Ya baktı baktı oraya baktı. Oraya baktı, Şefik baktı artık bir şey gördü görmez bilemem.
Bakacağız oralara.
Çocuk anasının amadır adam öyle basit adam değil biliyorsun. Bak adam sessiz sedasız çok mükemmel.
Orada papaz da var biliyor musun? Papazı görüyorsun değil mi? Yandan bakıyor bile papaz.
Ne bileyim artık papaz mı diyeyim, ne diyeyim, bilmiyorum. Orada yarbay duruyor.
Hmm.
Onu görürlerse anlayan adam işi yapar.
Oraya seninle gideceğiz. Ya oraya şimdi insanlar gidiyor ama orada yüzmeye gidiyorlar biliyorsun. Aşağıya pek inmiyorlar ya.
Ya, olur mu? Biz niye gittik oraya?
Biz bilinçli gittik ama çocuklar oraya yüzmeye gidiyorlar.
Sen değilsin ki bu çakal yönlendiriyor bu. Çakalı şeyler geliyor bunun yanına da.
Hmm.
Doğru mu konuşuyor, yalan mı konuşuyor? Yalan konuşmaz. Doğru konuşur da. Götürebilir mi?
<coughs> Dede ölür ölür benim başıma bela sokma onda ya.
Ya şeyle, arabayla, o şey arabasıyla.
<coughs> Ya düşer mişer ölür benim başıma kalır dede. Beni uğraştım onunla Allah rızası.
Ya oraya gömeriz abi, boş ver.
Ya boş ver ya.
Başka.
Ona bilmezler de onun çok yaşlı olduğunu.
Şimdi
Dede 100 yaşında o ya. Yoluna gidemiyor ya.
ne 100 yaşında ya. 80 yaşında bile yok.
Boş ver ya. Dede ondan uzak dur. Düşer mişer başına kalır ya.
42 doğumlu, 42 doğumlu.
Ne kadar? Bence daha fazla. Bu 1800 yıllardan kalma o.
Yok ya 1700'den kalma ya. Şeysin ya. 1809 yılında doğmuş.
O en aşağı 90 yıl, 90 yaşında bence.
1800 900'ünde doğmuş Abram. Abram Lincoln.
Hmm.
Amerika'nın şahane bir şey olmuş, başkanı olmuş.
Abraham Lincoln.
Tamam işte öyle değil mi? Abram Lincoln.
Lincoln. Evet.
Neyse artık ben onu söyleyemiyorum da öyle şey yapıyor. 65 yılında bulmuşlar bunu.
Hmm. Milyonlarca Kızılderili'yi öldürmüştür.
Tamam mı? Onu öldürdü işte artık.
Ondan yatacak yeri yok dedi. Ondan insan öldürmeyi çok seviyorlar.
Bu
Dediğim gibi dedi orada bir şeyler var. Bir daha biz oraya ineceğiz. Bir daha kafayı yarayacağız biz orada. Düşeceğiz. <laughs> Ama bu sefer yoldan aşağı ineceğiz. Oradan değil. Su yolundan aşağı yol yapacağız seninle.
oradan insan ne olur?
Dedi orası çok uzak ya. Bir de arabayı bırakamıyorum dedi orada ya.
Ne olur?
Yolun kenarına araba kalıyor ya.
Ya araba değil şeyi götüreceksin Adana'ya. Şeyle gidersin aslında la oraya kadar. Arabayla gidersin.
Nereden gideceğim?
O şey olsa su yolu var ya hani su yolunun köprüsü var ya o bozulmasaydı oraya kadar giderdi araba.
Evet. Giderdi canım. Köprü yok dedi. Nasıl gideceğim şimdi ya?
Köprü bozuldu. Araba da küçük araba değil ki yani onu götüremezsin. Kucağına alıp da götüremezsin ki.
Yani oradan yürünür dedi. Su yolundan o
Biliyorum ben yürüdüm o.
ineceğimiz yer de fazla uzak değil yani en fazla 35-40 metredir yani.
Yani 50 metre yok işte ancak ancak.
Evet. Diğer türlü 200 metre tırmanmamız lazım. Bir de orada arılar var da yılanlar oluyor ya.
Nerede yılan?
O çıktığımız yerde.
Yılan olsa ne olacak ya? Yılan olsa ne olacak ya?
Bir de arabayı bırakıyorsun.
Zaman gelsin daha zamana var. Su azalsın. Ama yanındaki adam biraz manyak bir adam herhalde. Demiyorum da yani manyak demiyorum da cin konumları geliyor ya ben sevmiyorum böyle şeyi.
Ya dedi ne biçim ya.
Bak onlar sağa sola anlatmış. Buradan ona kadar uzunluğu var böyle 2 metre uzunluğu var. Genişliği de şöyle var bak genişliği de. Yerinde 1,5-2 metreden bir taş koymuş. Taşın genişliği bir kere 1,5 metre var. Uzunluğu da 3 metre var. Şeyin üzerine koymuş. Bu kalınlıkta taş. Onu kepçeyle kaldırmışlar taş.
Hmm. Oraya beni götürsene dedi ya.
Ya götürürüm sen de git bu.
Ben şimdi makine alacağım dedi. Bir arkadaşımla beraber makine alacağız. Radarlı makine, dedektör değil. Çok anasının gözü bir şey.
Ne zaman
Dur bakalım onun parasını bekliyorum. Ben de daması kredi çekeceğim alacağım. Alacağım yani.
o kim senin şeylerden mi? Senin orada çalışanlardan mı?
Yok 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 yok. Sen tanımazsın onu.
Yok o da değil. O da değil.
Çünkü gördüm şeyi, <laughs> ya çok çakal bu sene bu.
Ya onlar bak o gruptan bahsediyorum. İsim vermeyeceğim. Hani böyle bir hayvan ölür de hani belgesellerde izliyoruz ya, bir ölür de hani çakallar bir toplaşır ya.
Çakallar, kartallar, akbabalar.
Ha. Ha. O gruptan o. O gruptan. Toplayıcı gruptan yani bunlar. Anlatabiliyor muyum? Çalışma grubu değil, toplayıcı bunlar. O yüzden ondan uzak duracaksın. Ha. Arkadaşlık yapabilirsin ama o tür işlere girmeyeceksin yani.
Ya tabii ben olmaz yani. İşim olmaz benim yani biliyorsun.
Hı.
Ben kaçarım öyle insan.
Bize çalışan adam lazım dede. Toplayıcı lazım değil bize.
Ya kaçarım ben öyle topluma girmem, öyle şeylere girmem.
Hmm. Onlar toplayıcılar yani. Onlar nerede beleş? Oraya hemen üşürler.
Yapılmazsa alıp getirmeyin. Tamam mı?
Getir onu sen bana. Getir.
Ne yapacaksın ya?
Getir dede. Lazım.
Şimdi bu 500 kağıt isterse vereceğim. 500 kağıt fazlasını vermeyeceğim. Bunu da bil yani.
Kaç para isterse beni de ara. Ona göre bir konuşuruz.
Ha. Şimdi şeye verdik biz.
Orada da deneyin ama onu.
Ya adı neydi onun? Bunlar satıyormuş onları ya.
Onlar satıyor evet.
Onlar getirmiş onu.
Evet. Akfil.
Ha, Akbil getirmiş onları.
Hmm.
Dışarıdan getirmiş. Boktan bir şey onlar. Dandik bir şey ya.
Onlara mı verdiniz siz onu?
Tabii tabii.
Hmm.
Onların birkaç yerde öyle şeyleri var. Adam Allah razı olsun var ya. O adam sen olsan var ya bırakır giderdin be.
<laughs>
Gerçekten ya. Adam da meraklı aynı sen gibi. Adamlardan görmeyi seviyor. Sen adamlardan kaçıyorsun.
Kaçıyorum ben.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Hastalık var ya. Bir de hastalık var. Ne yapayım ya?
Şimdi bak o adam iyi bir arkadaş yani. Niye? Defineci bir arkadaş.
Öyle.
Onların orada çok iyi işleri var. Şeyde bak anlatıyor. Habil Ağa varmış, Habil Ağa. Habil Ağa kahvede falan oturmazmış, şeyde otururmuş, camide. <laughs> Habil Ağa eğitim görmüş.
Hmm.
Pek bilemeyeceğim ya Ermenilerden ya Rumlardan. Takip ediliyormuş, korkuyormuş ya adam. Bu anlatmış bir şey ona. O Yunus diye birisi var. Şimdi öldü de rahmetli. Böyle dere, derenin kenarında şöyle bir taş, taş oynuyormuş.
Hmm.
Tamam mı? Orada çok iyi para var. Çok iyi bir para var. Aynı buradaki gibi. Bak burada şu derinlikte, şu genişlikte para alınan yer var. Taşı oradan indiriyorlar aşağıya. Altına bakmıyorlar. Altında bir şey varmış. Balık. Yılan birisi çıkıyor var ya, altında balık, bir tane de böyle varmış böyle.
Hmm.
Adam onu ben kırmaya gittim. Sen beni bıraktın, ben kırmaya gittim. Bir gittim ki yapılmış yani.
Olay işte orada öyle bir şey olabilir orada.
Yerini biliyor musun?
Ne?
Biliyor musun mevkiyi?
Bilmez olur mu? Biliyor canım. Biliyor da işte gözü görmüyor. Yani gözüyor ama öyle görüyor işte. Yani şey değil yani böyle. Mesela benimki de bazen manyaklaşıyor böyle dumanla diyor.
Sana söylese yerine gidebilir miyiz oraya? Bulabilir miyiz?
Ya götür, ben onu götürürüm canım. <clears throat> Şimdi değil şimdi yazın. Bu bayramda herhalde gelecek o.
Hmm.
Bir tane şey istiyor benden ama nereden bulacağım ki onu ya? Çubuk çubuk.
Ne yapıyorsun çubuğu?
Çubukları tutuyor bize ya. Ya. Dedi ben onu kıramam. Bir tane çubuk verdim ben ona ya.
Hmm.
Benim sakallıdan aldım verdim. Sakallıda bir soracağım ben çubuk var mı diye. Ya iyi bir.
Hayatta işin olmaz çubuklar.
Ya ben biliyorum. Anam ağlattı benim ya. Buradan İstanbul'a şunu yaptığımı. Lanet adam yine de bak.
<laughs> Adam tutuyor burada daha 15 kilometrede var diyor.
Bir de ben dedim ki sosyal adalet deyince vay sen solcu dedi diyor efendim diyor. Vay aman. Ulan sen Müslümansın ben kafir olacağım daha iyi be. Bir iş yaptım.
Boş ver, boş ver abi. Arama da aramıyor beni ha.
Ya bak bak. Onun geçenlerde, geçen dediğim bunu 15 gün oluyor oradan geçtim.
Hmm.
Paraldı yerden geçtim. Lan ben oraya değirmen bekliyordum. Kilise gibi değirmen ya, kilise gibi. Modern bir bina. Pencereyi kırıyor, şurayı kırıyor abi pencereye bırak. Burası pencereye bak, şurayı kırıyor, buradan parayı alıyor.
Hmm.
Alıyorlar iki kişi. Biri o, bir de Malatyalı. Makine tutuyor, makine alıyor o zaman. Makine canlıydı o zaman. Bundan 25 sene önce, 20 sene önce ya.
Hmm.
80, işte 80, 90 olma, o civarlarda yani. Bu tüylendi abi acayip. Mesela gitti kızına oradan bir büyük bir tarla bir şey aldı böyle. 2,5 dönümlü, 3 dönümlü. Oraya villa yaptı. Yoksa nerede yapacağım?
Dedi ben gidiyorum.
Tamam. Sen aşağı in.
Tamam. İyi.